There's where the ball came from, Hodge.
Roberto Carlos looking for the bend. Oh my word!
İbrahimovic kan göra.
BlackSpor'dan herkese merhabalar. İddaalıYorum programına hoş geldiniz. Bugün sizlere yirmi Ekim Cuma günü oynanacak maç programından seçtiğim karşılaşmaları yorumlayacağım. Eylül ayındaki milli arada formunu yukarı çeken Elversberg, bu durumu devam ettirmek isteyecektir. Ligde beş maçtır kaybetmiyorlar. Holstein karşısında iki yarıdaki geri dönüşleri önemliydi. Braunschweig ise son sıraya demir atmış durumda. Milli ara ile çıkışa geçmek istiyorlar. Fakat işleri zor. Elversberg bu maçı kazanır. Bremen deplasmandaki üç maçını da kaybetti. beş oyuncusu sakat. Bazıları yetişebilir ama birkaçının oynaması beklenmiyor. Milli ara öncesi ritmini bulan Dortmund, evindeki dört maçta on puan topladı. Maça iyi başlamalarını bekliyorum. İlk yarıda Dortmund galibiyetini ön plana çıkardım. Son dört maçını peş peşe kazanan Saint-Gilloise ise yeniden liderlik koltuğunu ele geçirdi. Aradan önce Sint-Truiden deplasmanında farklı bir skorla kazandılar. Eupen ise Antwerp deplasmanında adeta sürklase oldu. dört bir yenildiler fakat fark daha da açılabilirdi. Saint-Gilloise ise karşısında da benzer savunma performansıyla zorlanabilirler. Ev sahibinin devreyi önde kapatmasını bekliyorum. Genç teknik direktörü Kieran McKenna ile rüya gibi bir sezon başlangıcı geçiren Ipswich Town, Rotherham'ı mağlup ederek Leicester City'yi baskı altında tutmak istiyor. Genç olmasına rağmen gerçekten potansiyelli bir teknik adam. Rotherham'ın berbat sezon başlangıcını milli ara dönüşünde değerlendirebilirler. Ipswich Town'un ilk yarıda bir gol bulmasını bekliyorum. BlackSpor olarak sizlere bu maçların değerlendirmesini sundum. İddaalı yorum olarak tahminlerimize devam edeceğiz. Kanalımıza abone olup bildirimlerimi açarak tüm videolardan haberdar olabilirsiniz. Herkese bol şans diliyoruz.